Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte e, Kore ve Çin F C Mobile nasıl indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi en başta Google'ımıza, gene tarayıcımıza giriyoruz her zaman gibi yani. Ben Google'a giriyorum, siz nereye giriyorsanız girin. Yani başka bir şeye girin. Sonra arkadaşlar buraya Google'a e, tap tap indir yazıyorsunuz buraya. Buradan Tap Tap'ın kendi web sitesine girin. Buradan Get the Full Version'u basın. Buradan Tap Tap Global, Global yazdığına emin buldum. Böyle bir şey olsun. Bunu indirin. Ben indirdim zaten. Sonra A P K'sını falan kuracaksınız. Sonra buna bir giriyorsunuz. Sonra arkadaşlar bakın buraya böyle giriyorsunuz. Oturumunuzu falan açıyorsunuz. Sonra buraya F C yazıyorsunuz. Böyle biraz bekliyorsunuz, zaten gelir. Umarım, benim internetim bok gibi de arkadaşlar biraz. Pardon. Ondan dolayı Ee, çıkmıyor bende. Sizde çıkması lazım. Neden çıkmıyor? F C. Allah cezanı vermeyin. Bir saniye arkadaşlar. iki dakika durduruyorum kaydı. Evet arkadaşlar. Geri döndüm. İnternetim koptu da. Evet, şimdi tekrar geliyoruz. F C yazıyorsunuz arkadaşlar. Buraya bekliyorsunuz böyle. Hadi Allah'ın izniyle gelecek. Bakın arkadaşlar, bakın şu Kore'yi indiriyorsunuz. Burası Japonya, Japonya falan filan. Bu üstteki Japonya falan. Bu Japonya kötü. Siz buna giriyorsunuz. Buraya ben yüzde dokuzunu indirmiştim. Siz normal indir. Allah Allah Allah. Lan.
F C Mobile 지금
Kapat kapat, telif yiyeceğiz. Videoyu indir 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 aşağı indir. Ee, arkadaşlar normalde bunu V P N'le oynamanız gerekiyor ama V P N'e gerek yok. <laughs> Yani ben V P N kullanmadan oynayabiliyorum bu oyunu. Direkt çatır çatır ben bu oyunu oynuyordum. Sonra sildim. Şimdi tekrar yüklüyorum. Lan. Telif yiyeceğiz o videoyu açarsak. F C Mobile falan filan bir şey. <laughs> Biraz hayvan gibi hapşırmış olabilirim arkadaşlar, pardon. Yani arkadaşlar bu iniyor işte yani. Böyle indiriyorsunuz. Bunu A P K'sını kuruyorsunuz. Çalışıyor zaten. Bir, bir saniye arkadaşlar, ben su içeyim.
Kanala abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Oy pardon. <laughs> Ah. Hadi kardeşim be, seni mi bekleyecek? Bak daha, bak daha bizimkiler bekliyor. Hadi. Arkadaşlar bu arada kanala abone neden olmuyorsunuz ya? Neden bildirimleri açmıyorsunuz? Neden like atmıyorsunuz? Neden yorum yazmıyorsunuz? Neden neden? Bak yüz abone olacağız. yüz abuş olacağız biz. Buna izin veriyorsunuz. Ana, ne oldu lan? Tap tap izin ver buna. He işte böyle bir ekran çıkıyor. Siz ona izin vereceksiniz. Böyle bir şey de isteyecek sizden, izin vereceksiniz. Kurmaya başlıyor. Bu indiriyor zaten her şeyi kafasına göre, zaten kendisi ay- ayarlıyor. Bakın bunu böyle bir şey çıkıyor. F C e, gulu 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 bir şeyler diyor arkadaşlar. Japonya, Çince, Mince, Korece, Morece bir şeyler. Siz ona yükle diyorsunuz. Yüklemeniz gerekiyor çünkü onu yükletiyorsunuz. İşte bu zaten kendisi yüklemeye devam ediyor. Ne yapacaktı zaten kardeşim, yüklemeyecek mi? Yok, yüklemeyecek. Grom şövalye. Bu arada arkadaşlar okullar açılıyor. Neden açılıyor? Evet arkadaşlar, kuruldu gördüğünüz üzere. E, giriyoruz hemen. Evet arkadaşlar, giriyoruz şu an. İndirdim. Ben de ben de ilk defa indirmiş gibi tepki veriyorum. Ne oluyor lan? Lan oğlum bu oyuna Toti gelmedi. Geldi. Geldiği sezon mu lan? Oğlum bunlar ne kadar geriden geliyor. Çin Brawl Stars'ın da öyle sezonları bayağı geriden geliyor bunlar. Allah Allah. Bunlar neden bu kadar geriden geliyor ya? Bayağı geriden geliyorlar arkadaşlar yani bu tot, tot sezon Toti tot Toti mi Tot sezonu mu öyle bir şey. Ya Toti ya Tot sezonu. Ben de ismini unuttum. Ya Toti ya Tot sezonu. Team of the Year, Team of the Season. Tots olması lazım arkadaşlar. Tots sezonu galiba. Evet evet Tots sezonu arkadaşlar. Tots. Tots sezonu. Bizim oyuna da Tots gelmiş. Bunlar neden bu kadar geriden geliyor diyordum. Tots sezonunda da şu an. Tots sezonundalar.
Hadi be kardeşim be. Kaç kişi sizi bekliyor hadi be. Ne indiriyorsunuz böyle anlamıyorum ki. Aşağıda da bir şeyler yazıyor, okumayın arkadaşlar siz. Bu arada şu an yan tarafta futbolcular var da. Onlar da sponsorlar falan var. Onun için telif atmazlar değil mi? Ya da takım logoları falan. Niye atsınlar oğlum? Mal mısın sen? Logosu F C Mobile, Nexon falan filan. Ben şu an bunların ağzıma alıyorum da belki bunlar yüzünden telif atacaklar. Ya neyse arkadaşlar boşverin ya. Hadi gitsin. yüzde doksan dokuz, yüzde yüz. Ne oldu lan? Değişti bir an, Copa Amerika oldu. Bizim oyunda da UEFA Euro, Euro yazıyordu. Hayda. Arkadaşlar Nexon I D var, Google var. Google Account da oyna diyor var. Ben Google'a gireceğim. Aren Teknoloji. Arada bir tane Google hesabımı görmediniz değil mi ya? İsmi çok komik. Çan Çin Çon bilmem ne. Çan Çin Çon yarrak. Arkadaşlar ben hepsini ağır al diyorum. Yani çünkü ben ne, neyin ne olduğunu da bilmiyorum. Ee, pardon. <laughs> Kırdım kırdım. E arkadaşlar bu arada sıkı sıkılmayın lütfen arkadaşlar. Pardon da yani sıktıysam sizi, ne yapalım işte indirme falan filan yapıyorum. Gözlüğü takan karizma ben. Gözlüğüm de var. Mük. Şu an burada F C falan filan yazıyor. Ne oluyor lan? Anam Vinicius geldi. Bu ne lan? Reddedin arkadaşlar bunu. Lan oğlum UEFA Euro sezonundan mı kalma bunlar? Hangi sezondan kalma bunlar? Euro sezonundan kalma. Ne oğlum bunlara yazık lan. UEFA Euro sezonundan kalma bunlar. Bunlar yeni sezonun ilk sezonları bayağı geriden yaşıyor bunlar. Ne diyorsun dayı? Dayı ben zaten bu oyunu, bu oyunda benim ana hesabım doksan sekiz gen, sen ne anlatıyorsun? Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim abi. on on beş dakikalık video ilk defa yapacağım. Video anasını bilmem niye gibi uzadı da. Biraz arkadaşlar bilmeyenler için. Bu arada müzik sesi var lan. Kapa lan. Kapattım evet. Şu an siz benim sesimi duyabiliyorsunuz zaten herhalde. Gol.
Gol. O kadar basit oğlum bu oyunu oynamak ya. <laughs> Niyet ettim Allah rızası için gol atamam. Böyle mi olsun? Oğlum okullar açılıyor ya. Ben ona üzülüyorum. Hala çok az kaldı. <sighs> Yazık oldu lan. Yaz tatili bittiğinde çabuk bitti lan. Ya oğlum dayı sen bir anlatma. Lan Türkiye. Türkiye dedi lan, Türkiye dedi. As bayrakları as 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 as. UEFA Euro'ya katılan bütün ülkeler var bakın burada. Her ülkenin grupları gibi yan yana mı lan? Baksana Türkiye birinciyi koymuş bak. Ya oğlum pas atma sistemini de bilmiyorsan yani sen bu oyunda. Tam bir... Oğlum bu oyunu biliyoruz ha. İşte anlatma ya. Ben biliyorum kardeşim. Diyebil diyemiyor muyum bu oyunda? Atlamam lazım bence bütün öğret öğreticilere. Beleş paket. Beleş paket. Bere. Nerede beleş oraya? Oha lan yüz, yüz, yüz on dörtlük oyuncular var. Benim hiç olmamıştı. Oğlum benim FIFA hesabım çok güzeldi ya. Benim FIFA hesabım çok güzeldi. Siz benim FIFA hesabımı görecektiniz. yüz otuz gen mi ne olmuştu? Hesap büktü ya. Oğlum çok güzeldi. Kalede Petr Cech vardı arkadaşlar. Petr Cech vardı kalede. Kalede Petr Cech mi? Öyle bir şey vardı. Evet, Petr Cech vardı. yüz on beşlik. Koç şeyim dümdüz yapacağım lan. Bas. Seni geçeceğim lan. Geçtim bile. Es, essin çok kolaysın. Oğlum bunlar. Ih, ih, Ana. Benim driblen kötüymüş. Daha yeni bunu öğrendim. Hı. Bir puan da kendisi üstünü tamamladı. Üstünü tamamlıyor sanki bir lira tamamlıyor. Üstünü ben tamamladım kardeşim der gibi. Oğlum ama ben o oyuncuyu almak istemiyorum belki. Ben o oyuncudan altmış altı tane oluyor mesela. Benim normal, normal var ya, ben, ben de eski hesabımda var ya, bunlardan altmış altı tane var. O Likengin midir nedir, Allah belasını versin. Ih, kaydım. Oğlum yan tarafa çevirince mi kayıyor lan, bu ne oğlum? Ya oğlum bu oyun, bu oyunda kayma mekanizmasına gitmişim. Ne oluyor oğlum? Ben kafasına göre kayıyor mayıyor falan bir şey. Kayyum atamıyor. Hı. Ne? Ne? Siz hangi sınıfa geçtiniz arkadaşlar? Ben ortaokula geçtim. Aha beleş oyuncu. Nerede beleş, oraya yerleş.
Ne çıktı lan? Ben bunları sevmiyorum ya. Kore milli takımını vermiş amına koyayım bana. Siktimin Kore milli takımı, nefret ediyorum. O pezevenklerden de yarrak gibi bir şeyler. Yarrak. <laughs> Yırık. Yırık tışık. Aha beleş paket. Nerede beleş, oraya yerleş. Oğlum bu oyunda eski FIFA mekanikleri var mı lan? Eski FIFA gibi. Aa beleş bir şeyler açtım ben. Ne açtım ben? Bok mu açtım lan? Ya oğlum biz... Ben takımımı açmak istiyorum ama. Ben takımımı açmak istiyorum. Ya oğlum yürü. Allah Allah. Aha. Aha takım. Bakayım var mı lan burada Türkiye? Allah belanızı versin ya. Hala Türkiye yok mu la burada? Dur. O zaman ben Trendyol Süper Lig. Neredesin lan? Heh. Burada. Fenerbahçe. Bilmeyenler için ben Fenerbahçeliyim. Evet. Diğer takımlar logosu mu farklı, bana mı öyle geldi lan? Normal oyuna göre. E, Fenerbahçeliyim aga ben. Eskiden burada sadece Menis Nasyonel vardı. İsim koyun diyor. otuz bir G Aren Kiş. <laughs> Ya abi. <laughs> Kimse anlamayacak ki ismini. Ya olmadı. otuz bir porno. Ya oğlum. Ya bu videoları izleyen on sekiz yaşından küçükler var. Hayır. Hayır hayır hayır. Bunu yapamam. Ben orayı kesmeliyim. Bu olamaz. <laughs> Ne yapayım, ne koyayım? Fenerbahçeli. Fenerbahçeli Aren. Ne oluyor lan? Aren. Fenerbahçeli Aren. Ha bu oldu. Ya Fenerbahçe. Ay ana. <laughs> Aren otuz bir Pro. Bak bunu da aldılarsa ben onun ananın avradını. Aren Pro. Aren Aren o Aren o ne lan? Aren Pro. Heh, sonunda oldu. Lan lan bir şey oluyor lan. Lan oğlum. Uzun zaman sonra saçma sapan bir video atacağım. Çok uzun olacak. Bunu yüklemesi bayağı uzun sürecek. Uzun internet de gidecek. Bundan haberim var. yüz yirmi gene olduk lan. Oha. Yedekler. Ne? Otomatik kur lan. Hı, tamam buldum. Aman oğlum başka. Hiçbir şey anlamıyorum ki. Ben Kore, Koreli değilim nasıl olsa. Ben Kore. The Special on Fenerbahçe. Oğlum yüz on dört gene düştü lan. Keşke yedek koymasaydım.
Bu ne lan? Aa beleş. Stabitzer kim lan? Stabitzer verdi lan bana. Beleş. Ne oluyor lan? Oha lan, bunlar ne lan? Neyse, nerede beleş oraya yerleş, hepsini alacağım. Türkiye. Türkiye. Bakın arkadaşlar, orada Türkiye var. Kore oyununda Türkiye. Gördüğünüz üzere. Bakın Almanya var, İskoçya var, Macaristan, İsviçre falan bilmem bir şeyler işte. Lan! Kalecinin avradını. Ya oğlum kaleci o kadar mı çarpmış lan? Oğlum sert şut mekanizması yok mu ya? Yapıştıracağım bir tane topa, doksana gidecek tam. Ben sert şut mekanizmasıyla öyle atıyorum. Bu arada arkadaşlar hayatımda ilk defa bu kadar uzun video hiç... Oha! Bu arada Salah malah falan geldi lan. Bir şeyler geldi ama gene. Allah. Aha maç. Bereş. Bereş maç ne alaka lan? Tottenham'ı oynayacağım. Bereş Tottenham. CONMEBOL Copa America U S A iki bin yirmi dört E A F C Mobile. Arjantin diyor lan. Arjantin kimi? Arjantin'in kazanacağını önceden. Oğlum kimin kim olduğunu da bilmiyorum oğlum. Bu nasıl bir şeydir lan? Vur lan direkt kaleye. Ananı avradını. Are tot. Kamera açısını değiştir. Kör oldum. Bas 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 bas. Evet. Evet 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 evet. Böyle oynayacaksın işte koçum. Lan. Hay Allah cezanı vermeyin senin. Hocam üzerime çıkıyordu ama. For hoca. Allah cezanı senin cezanı vermesin hocam. Vur. Gol. doksana çaktım lan. Kim lan bu gol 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 attı? Fenerbahçe'nin şey ben şeyini gördükten sonra zaten Avrupa Ligi fikstürünü gördükten sonra ben şok. Bu arada ben ikinci golü de çaktım. Ben bu oyunu oynuyorum çünkü ben Baba Pro otuz birim. Neden ben ismimi Baba Pro otuz bir yapmadım da sadece Aren Pro yaptım? otuz bir ekleyemem demek ki. İzlemeyin oğlum, günahtır lan. O sırada anlı, anlık her şeyi dine bağlayan dayı. İzlemeyin oğlum, günahtır lan. Ne yapayım dayı? <laughs> No.
Bu arada birisi daha gol attı. Gulu gulu. Of dumana bak be. Aman. <laughs> Çok havliyim oğlum, bu nasıl bir şeydir lan? E-futbol biraz şey biliyorum. F C biliyorum diye çok havli zannediyorum sanıyorum lan kendimi. doksan sekiz genlik kadrosu olan o sırada B N. Ne bileyim oğlum doksan sekiz gen. Lan. Oha. O pas geçerse bu arada oha. Yuh. Pas atacak adam da yok. Bari ne yapayım, ben de kendim atayım. Ana avradını. Kaleci kurtardı la. Dur bekle. Ben köşe vuruşunu hiçbir zaman iyi kullanamamışımdır. Kafada çap gibi gitti zaten. Hı. Hadi vur. Vursana kafayı. Aman oğlum. Hadi. Hadi oğlum. Aha. Aha. Plase. Vur. Gol. Girdi bu lan. Kale. Oğlum oyun kasıyor lan. Gol. Evet gol. Çakmışım. Neyse arkadaşlar ben bu videoyu kapatıyorum ya. Çok uzun oldu bana. Oğlum bu ne lan? Aren Pro çaktı gene zaten. Ben videoyu kapatıyorum oğlum, çok uzun oldu. Ben bu videoyu nasıl YouTube'a yükleyeceğim? iki saatte anca yüklenir. Casemiro geldi lan. Vinicius falan filan geldi. Ama beleş kimliğe üzümlü kekim geldi lan. Aha bir şeyler daha geldi oyuna dair. Hadi bakalım. Aa üzümlü kekim kimliğe geldi lan. O da Kore'de lan. yüz on iki gen olmuş. Bir de. Cristiano Ronaldo on altı milyon gel. Lan. Spectacle on. Oğlum Spectacle on. The Spectacle on. Spectacle on. The Special on. The Special one. Heh, tamam oldu. Dur lan. Turnuvalar hala açık mı lan? Turnuvalar oynayabiliyor muyuz? Bas bas bas. Bas bas. Var mı lan Euro iki bin yirmi dört? Allah belanızı vermiyor. Arkadaşlar ben bu videoyu kapatıyorum. Bu videoyu yükleyemeyiz yani artık yani. Oynanış videosu da çektik yani. Neyse arkadaşlar hadi görüşürüz. Aren Teknoloji kanalı, aman Aren F B Edit kanalına abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Aksi takdirde sizi öldürürüm. Bakın video yorumları, videoyu yorum yatı, atın bir şey yapın ya arkadaşlar. Aren F B Edit hala ismimi alışamadım. Aren Teknoloji diyorum ya. Aren Teknoloji kanalına abone olmayı unutmayın diyorum hala ya. Aren F B Edit lan bu. Neyse arkadaşlar artık yirmi bir dakika oldu, ben kapatıyorum. Hadi görüşürüz arkadaşlar, bay bay. Ananıza babanıza selam söyleyin. Hı?